Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte intromu, intromu nasıl yaptığımı göstereceğim. Evet arkadaşlar, introm yani daha demin izlediğiniz introyu nasıl yaptığımı göstereceğim. Sitemiz panzoid nokta com. Bakalım kayıt alıyor mu? Aynen alıyor. Sen in aşağı. Girdikten sonra şuraya giriyoruz. Template yazısına basıyoruz. Buradan kendimize bir tane intro seçiyoruz. Ben hangisini seçsem? Hmm, şunu seçelim. <clears throat> Sonra Open in Clip Maker diyor. Ona bastıktan sonra zaten burası açılıyor. Biraz bekliyoruz. <clears throat> Evet geldi gördüğünüz gibi name name yazısı. Ya da şunu değiştirelim ya. Şundan yapalım. Yani güzel olmadı çünkü intro biraz açıktı. Sikim sanki çok güzel olacak. Hadi hadi bu olsun. Oo, bir dakika dur. Bir hareket gördüm orada. Bir hareket gördüm burada, acaba ne hareketi? Aynen. Bakalım bunun şarkısına. Şarkısı açılmadı. Ve burada yazıyor ki. Neyse bir dakika şunun şarkısına bakalım. Siktir git amına koyayım, bu ne? Heh. Bakın şimdi buradan bir tane, ya ben bir yazılı intro seçeyim. Onun yazısını nasıl değiştireceğimizi göstereyim size. <clears throat> Hemen bakalım bir. Açılırsa. Aynen. Burada küp şekli var. Object yazısı. Ona basıyoruz. Aşağı indikten sonra oho, bu çok zor ya. Neyse. Bu zor, harbiden zor. Abi daha kolay bir şey yok mu beyler? Zor. Çünkü böyle tek tek harfleri sıralayacaksınız. Benim kanalımın ismi de ne dört harfli olmadığı için fazla bir tane daha yapacağız. O zor olacak. Yani o yüzden onunla uğraşmayalım. Nereden bakacağız? Aynen. Name yazısı. Şimdi aşağı iniyoruz beyler. Gördüğünüz gibi name name yazısı var. Buna basıyoruz. Buradan ben bir kendim is ismimi mi yapsam ki?
Jhacker yazıyoruz. Enter'lıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi büyük oldu. Sonra buraya basıyoruz. Ben bir yirmi yapayım. Burada gördüğünüz gibi siz yazısı var. Rating var. Buraya yirmi yapıyoruz. Enter'lıyoruz. Gördüğünüz gibi küçüldü. Şimdi gelelim diğer name'e. Buradan tekrar ismi yazıyoruz. Enter'lıyoruz. Gene siz, hey, buraya basıyoruz. yirmi diyoruz. Enter'lıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi bitti. Bakalım bir şarkısı neymiş. Tamam. Şimdi geldik, her şey bitti. Nasıl indireceğiz? Burada e, indir download kısmı var. Download'a basıyoruz. Start video render diyor. Ona basıyoruz. <clears throat> Bekliyoruz birazcık. Ben videoyu hızlandırayım. Hızlandırdıktan sonra tekrar sizinle birlikteyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, renderlama bitti. Download your video diyor. Basıyoruz. <clears throat> Biraz bekliyoruz. Sonra şu aşağı gelecek zaten indirilen video. Aynen geldi. Ben Mediafire kullandığım için, pardon, MediaGet. MediaGet'ten açacağım. Of, güzelmiş lan bu. Bir dakika, az daha geri alalım bir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bayağı bir kolaydı. Arkadaşlar siz diğer videolarda belki şu gördüğünüz gibi Stranded Deep var. Bununla ilgili bir video gelecek. Yani artık seri olabilir. Bundan sonraki videoda zaten Wolf Team videosu olacak arkadaşlar. Neyse, lafı uzatmayalım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.